Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz çok şık, çok güzel eldiven tarifiyle geldim. Parmaksız eldiven diye geçiyor. Bir de su taşı modeli diye de geçiyor ismi. Instagram sayfamda paylaşmıştım. Paylaştıktan sonra da tarifini istemişsiniz. Tarifini çeker misiniz diye ben de sizler için bir anlatım tarifi hazırlamak istedim. Görüyor musunuz ne kadar şık duruyor. Sevdiklerinize, sevenlerinize örüp hediye edebileceğiniz, yarım saatte örüp hemen kullanabileceğiniz şahane bir örgü modeli olacak. Ben burada iki rengini çalıştım. Bu rengim 14-15 yaş kızımız için çalışıldı. Bu da büyüklerimizin giyebileceği, kullanabileceği şekilde ördüm ve anlatım tarifini de o şekilde sizlere ayrıntılarıyla anlatmaya çalışacağım. Ama anlatmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma, YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimler, zil bildirimlerini açarsanız paylaştığım videolardan ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Bu arada aynı isimde handwork.2020 isminde Instagram sayfam da mevcuttur. Oradan da takip edip desteklerinizi esirgemezseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İpimiz ve tığımız hazırsa hemen tarifimize başlayalım. Şimdi burada benim kullanacağım ipim Alize Cotton Gold iplerini kullanacağım. Tığımda 2,5 milim tığ kullanacağım. İpimiz tığımız hazırsa hemen başlayalım. Şöyle tığıma ipimi aldım. Bir kere döndürdüm. Bir ilmek çektim. Şimdi büyükler için yapacağım. Ben burada 17 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 17 tane zincirimi çektim. Eğer bunu benim gibi 14-15 yaş, 13 yaşlar için örmek istiyorsanız burada zincir sayınızı biraz daha az çekmenizde fayda var. Mesela ben şu anda 17 tane zincir çektiysem 14-15 yaş için 15 ilmek, 13 ilmek şeklinde çekebilirsiniz zincirlerinizi. Şimdi burasını neye göre çekiyoruz? Ne kadar uzunlukta olacaksa olmasını istiyorsanız ona göre zincir sayınızı çekmelisiniz. Ben bu şekilde 17 ilmek çektim. Şimdi hemen tığıma ipimi aldım. Şuradaki dibindeki ilmeği atlıyorum. Bir sonraki ilmeğin içine batıyorum.
Tığımdan ipimi çektim. Tığımda 1, 2, 3 tane ilmeğim var. Üçünü bir çıkartıyorum. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir sonraki ilmeğime geldim. İçine battım. Tığımdan ipimi çıkardım ve üçünü bir çekiyorum. Yani bu çakma trabzan dediğimiz örgü modeli oluyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar her bir ilmeğe bir tane çakma sık iğne yaparak sıranın sonuna kadar örüp gelelim. Son ilmeğime geldim. Buraya da battım. Üçünü bir çıkarttım. Bir üst sıraya çıkmak için bir, iki tane zincirimi çektim. Çevirdim. Tığıma ipimi aldım. İki ilmekten sonraki hemen birinci son yaptığımız, şöyle çevirdiğimde son yaptığımız ikili trabzanın tek kanadı. Hemen şurası ilk trabzanın ikinci kanadı, tek kanadına batıyorum. Üçünü bir çıkartıyorum. Hep buradaki başakların arka tarafına, arka tarafındaki ilmeğe, bu bize bakan tarafı, bu arka tarafı. Arka taraftaki ilmeklere batarak ikili çakma trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Bu da son ilmeğim. Buna da batıyorum. Çakma sık iğnemi yaptım. İki zincirle yukarıya çıktım. Tekrar çevirdim. Hemen şuradaki, bakın burada bir iki tane çektiğim zincir var. Hemen onun dibindeki başakların arka kısmına batıyorum. Yine oradan çakma sık iğne ile devam ediyorum. Bu şekilde birkaç sıra daha örelim. Sonra devam edelim. Şimdi ben istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Yani 18 sıra örmüş oldum. Ben bunu nasıl ayarlıyorum? Kendime öreceksem eğer iki ucunu şöyle tutuyorum. Esnek de bir yapısı olduğu için 18 sıra benim için yeterli oldu. Bunu nasıl yapıyoruz? Nasıl ayarlıyoruz? Elimizin bileğinin ince ya da kalınlığına göre bu sıra sayımız değişebiliyor. Burada kiremit renginde ördüğümde de ben bunu yine 17 zincirle başladım. 18 sıra bunun gibi 18 sıra ördüm. Şimdi burada 14-15 yaş için 15 ilmekle başladım zincirle. Bunu da 16 sıra bu şekilde 16 sıra örmüş oldum. Bu şekilde ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu ördüm. Ördükten sonra burası örgümüzün ön kısmı. Şöyle ikiye katlıyorum. Tığımı şuradan son ilmeğime battım. Buradan İçinden geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi burada her bir ilmekleri karşılıklı olarak bir kez batarak bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Hem birleştirmiş oluyoruz hem de sık iğnemizi yapıyoruz. Bir zincirimi çektim. Şimdi bunu bu şekilde kaldığım yerden çeviriyorum. Düz tarafına çevirdim. Bakın gördüğünüz gibi düz tarafına çevirdim. Buradan ipimi kopartmadan devam ediyorum. Bu arada bu ipimi de saklayarak öreceğim. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Hemen tığıma ipimi alıyorum. Arkadaki ipi de aldım. Şuradaki örgünün ara kısmına, tepesine batıyorum şuraya. Batıyorum. Tığımla ipimi çıkardım. 1, 2. Bir tane buraya ikili trabzan yaptım. Bir kez daha batıyorum aynı yere. Tığımını ipimi çıkarttım. 1, 2. 2 tane trabzan ördüm. Bir zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Yine aynı noktaya batıyorum. İpimi çıkarttım. Bir tane ikili trabzan ördüm. Arkadaki ipimi de saklayarak örüyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İpimi aldım. Bir tane daha ikili trabzan. Arada bir zincir çektim. Şimdi devam ediyorum. Yine şuradaki örgünün tepe kısmına batıyorum. İpimi yine saklıyorum. Tığım ipimi aldım. Buraya battım. Çıkarttım. Bir ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, bir sık iğne. Tekrar aynı noktaya yine iki tane ikili trabzan. Bakın gördüğünüz gibi nereye batacağınızı bilmiyorsanız şuradaki çıkıntı değil, şunların arasındaki boşluklara batıyorsunuz. Şu şekilde. Şurada zaten çizgiler kendini belli ediyor. Çizgilere değil, arasındaki boşluğun tepe kısmına batıyoruz. Şimdi bu sıramızı nasıl kapatıyoruz? Şurada bu ilk çektiğimiz zincir, şuradaki zincirden sonraki ikili trabzanın tepe kısmına batıyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Ortadaki bir zincir çektiğimiz noktaya geliyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Burada iki zincir çekiyorum. Tekrar tığım ipimi aldım. Aynı yere bir tane ikili trabzan yaptım. Buradaki iki zinciri de trabzan kabul ediyoruz. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan örüyorum.
Tığım ipimi aldım. Buradaki trabzanların arasına geliyorum. Bir tane ikili trabzan, iki zincir, yine iki tane ikili trabzan. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Her bir buradaki battığımız noktanın arasındaki boşluğa buraya batıyoruz. İki tane ikili trabzan, iki zincir olacak şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar örüp geliyoruz. Yine sıra sonuna geldim. Burada tekrardan ikili trabzan, burası bizim zincir çektiğimiz nokta. İkinci battığımız ikili trabzanın tepe kısmına batıyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Ortaya geliyorum boşluğa. İki zincir çektiğimiz boşluk. Oraya da bir kaydırma yapıyorum. Tekrardan iki zincirle yukarı çıkıyorum ve yine aynı şekilde aynı örgüler devam edecek. İki tane ikili trabzan, iki zincir şeklinde. Bu şekilde şimdi göstereceğim. Bu şekilde ben burayı 5 sıra ördüm. Aynı örgü devam ediyor. 5 sıra, yani şu 1, 2, 3, 4, 5, hatta 6 sıra örmüşüm ben burada. Burada 6 sıra örmüşüm. Burada 14-15 yaş için ördüğümde şu örgü modellerini 5 sıra olacak şekilde ördüm. Sizler de buna göre ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu 6 sıra örüp geleceğim. Sonrasını devam edeceğiz birlikte. Şimdi burada 6 tane modelim olacak şekilde 6 sıra ördüm. Yine sıra sonunda birleştirmemi yaptım. 7. sıramı da ördüm, geldim. Şurada son modele batmıyoruz. Bunu atlıyoruz. Niye? Çünkü buradan parmak çıkartmamız gerekiyor. O yüzden buradaki modeli atlayıp yine her zaman her sırada olduğu gibi burada kapatmamızı yapıyoruz. 1, 2 kaydırma. Yine aynı şekilde 3 zincir ve örgü modelimiz yine 2 sıra daha devam edecek. Ben el ölçülerine göre bu şekilde 2 sıra daha örüp geleceğim. Sizler istediğiniz şekilde 2 sırada örebilirsiniz, 1 sırada örebilirsiniz. Küçüklere yaparsanız 1 sıra ya da 2 sırada da tamamlayabilirsiniz. Biraz daha büyük bir else o zaman ona göre 3 sıra 4 sırada yapabilirsiniz. Bu şekilde ben yine 2 sıra daha öreceğim. Sonra görüşelim. Ben burada 2 sıra daha ördüm. Burası birleştirme yerimizdi. Burada 2 sıra daha ördüm. Ördükten sonra da yine kaydırmayla bu kez bir tane böyle ikili trabzan tepesine battım ve bir tane kaydırmamı yaptım. Şimdi son olarak yelpazemizi yapacağız ve bitireceğiz. Bunun için tığımda şu an bir tane ilmeğim var. Tığım ipimi doladım. Şuradaki boşluğun içerisine Bir tane ikili trabzan. Aynı yere ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan, 4 ve 5 tane ikili trabzan aynı yere batarak örüyoruz. Sonra şuradaki aradaki boşluğun içerisine, ilmeğin içerisine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar tığım ipimi doluyorum. Yine şuradaki iki tane zincirin boşluğuna batıyorum ve burada yine 5 tane ikili trabzan örüyorum. 3 oldu. 4 ve 5. Yine buradaki aradaki ilmeğe şuraya batıyorum hemen. Görüntümüz bu şekilde oluyor. Çok güzel oluyor. Bu şekilde bu sıramızda tamamlayıp gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Burada da 5 tane ikili trabzanımı ördüm ve burada yine şuraya hemen batıyorum. Burada bir kaydırmayla bir iki zincir çektim ve burada ipimi kesiyorum. Burası artık bitti. Bunu içeride saklayacağım ipimi. Daha düzgün bir şekilde. Şimdilik aldım. İçeride saklayacağım. Şimdi burası parmak yerisi var. Mesela burada ben örerken burada da aynı bu işlemleri aynı yere 5 tane ikili trabzan olacak şekilde burada da parmak üzerine örmüştüm. Şu şekilde. Şu şekilde duruyor. Görüntüsü aynı burası gibi oldu. Mesela burada 14-15 yaşta ördüğüm zaman da burada yapmadım bunu. Hani kolu biraz daha küçük olduğu için gerek olmayacağını düşündüm ve burada örmedim. Bu size kalmış bir şey. Ama tabii böyle olunca her tarafı aynı oluyor. Güzel oluyor. Bu size kalmış bir şey. Ama burayı da örmek isterseniz yine şu şekilde hemen şuradan bir sık iğne yapıyoruz. Aradaki ipi de arkada saklayarak öreceğiz. Yine tığıma ipimi aldım. Buraya da aynı şekilde 5 tane ikili trabzan örelim yelpazemizi ve yine yukarıda olduğu gibi ikisinin arasındaki boşluğa buraya bir tane sık iğnemizi yapacağız. Bu fazla olan ipi keseceğim. Böyle bir zincir çektim. Sık iğneden sonra bakın bu şekilde oldu. Sonra yine ipimi burada kesiyorum ve bu ipimi de yine arkaya alarak sonra içeride ben bunu gözükmeyecek şekilde saklayacağım. Fazlasını da kesmiş olacağım. Evet, benim eldivenim hazır. Bu rengi de çok güzel, çok şık oldu. Ben bu rengini de çok sevdim. İpin dokusu, yumuşaklığı harika.
Dediğim gibi sevdiklerinize, sevenlerinize yarım saatte örüp kullanabileceğiniz, hediye edebileceğiniz çok güzel bir ürün diyebilirim. Videomuz bu kadar. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Örmek isterseniz keyifle örün. Videomu beğendiyseniz de lütfen desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şimdiden keyifle örün diyorum. Hoşça kalın.